Geleceğini biliyorum Meltem. Göz göre göre bu kadar insanı tehlikeye atamazsın sen. Ayrıca sen cesur bir kadınsın. Neler söyleyeceğimi de merak ediyorsun, biliyorum. Buna bir son vermek istiyorsun.
Emine!
Efendim Meltem Hanım? Aa, ne oldu, bir yere mi gidiyorsunuz?
Benim böyle bir saat işim var. Sen şey yap, burada kal olur mu?
Ha, siz o zaman gelene kadar ben yedirmiş olurum Zeynep'in yemeğini.
Tabii tabii yedirsen. O bizi beklemesin. Zaten Haluk yemeğe dışarı gitti. Ben gelene kadar kal olur mu burada?
Tamam Meltem Hanım, zaten buradan gitmem bir yere.
Tamam, bir de ben sana şimdi bir konum atacağım. Ben bir saate geri gelmezsem o konumu Haluk'a at, tamam mı?
Anlamadım. Neden yani?
Emineciğim sen boş ver. Ben sana bir konum atacağım. Bir saat içinde ben evde olmazsam konumu Haluk'a at. O kadar.
Tamam, siz bir saat içinde gelmezseniz ben konumu Haluk Bey'e atacağım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi. Allah Allah, bir şey mi oldu acaba?
Hoş geldin Meltem. Bir an için gelmeyeceksin sandım. Ama o kadar da aptal değilmişsin.
Geldim, seni dinliyorum. Fazla vaktim yok, konuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.